Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric bildiğiniz üzere Savaşçı dizisinin çekimleri artık izleyicilere sunuldu ve bunu kutlamışlar. Gördüğünüz gibi arkadaşı olan çok yakın arkadaşıyla yani tatile gitmişler ve tatil sezonunun açılışını yapmışlar ve Erkan Meric buna ihtiyacımız vardı ve çok yorgunduk, çok yoğun çalıştık. Biz bunu hak ettik. Ee, biz e, diziyi çekerken yeni çekimlerde çok eğlendik. Umarım siz de dizimizi izlerken çok eğlenirsiniz dedi. Arkadaşlar tabii ki de hepimiz e, bu yüzüncü bölümü çok sevdik ve de çok sabırsızlıkla yüz birinci bölümü bekliyoruz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.